Olup bitene itiraz etmek yerine, olup biten karşısında monolog yapmak yerine, olup bitene çok affedersiniz küfretmek yerine öyle değil, böyle de yapılırı göstermek gerektiğine inandık. Muhsin Yazıcıoğlu'nun yarım kalmış hayalini gerçekleştirmek lazım geldiğine inandık. Soruyorlar, partiniz vardı, ne oldu? Soruyorlar, Muhsin Yazıcıoğlu'yla birlikte kurduğunuz partiye ne oldu? İçi boşaldı. Tabela partisi oldu, ticarethane oldu, siyasethane oldu. Bizim kurduğumuz partiden eser yok. Muhsin Yazıcıoğlu'nun partisi olmaktan çıktı, ticarethane oldu. Bile bile, bile bile sizi yardan aşağı götürecek arabaya biner misiniz? Sizi mutsuz edecek, sağlıksız kılacak arabaya bir vasıtaya binmek ister misiniz? Onun için partiler din değil, iman değil, ayet değil, hadis değil. Ama davalar ve ilkeler esastır, hayatın gayesidir. Onun için işte iki elimi arasındaki kafaya döndüm. Dedim ki Remzi Çayır, çıkın siz Muhsin Yazıcıoğlu'yla birlikte hücreler paylaştınız. Değerli kardeşlerim, millet adalete susamış. Millet liyakat kurumuna susamış. Millet sahici siyasete susamış, sahici siyasete. Millet insana değer veren yaklaşımlara susamış. Millet yalandan, dolandan, riyakarlıktan, üç kağıttan ayrıl, arınmış siyasete susamış. Siyasi partiler, bugün cari siyasi partiler, ismi ak olsun, kara olsun, iyi olsun, kötü olsun, hepsi rant kapısıdır, hepsi çıkar kapısıdır. Peki siz yarın bir gün siyasi bir oluşum yaparsanız sizin olacağınız o değil midir? Haklı. Bu sistem giderse, aynı kaba girersek bizim de sonucumuz onlar gibi olur. Değişmez. Değişmez. Tayyip Bey çok iyi günlerini düşünün. İlk geldiğinde çok idealistti. Çok güzel şeyler düşünmedi mi? Çok Çankaya'da oturmayacağım, köşklerde oturmayacağım Tayyip Erdoğan'dı ilk zamanda. Ama kaba girdi. Zira Siyasetin kabı kirli. Siyasetin kabının dibi çamurlu. Zemzem suyunu koysanız kirleniyor. Normal akarsuyu koysanız kirleniyor. Kabı, sistemi değiştirmedikçe hiçbir şeyi değiştiremezsiniz. Kabı, sistemi değiştirmedikçe hiçbir şeyi değiştiremezsiniz. Muhsin Yazıcıoğlu'nun ifadesiyle söylüyorum. Bu elbise değişmedikçe, millete zorla giydirilmiş bu elbise değişmedikçe hiçbir şey değişmez. Yıl bin dokuz yüz yirmi üç. Mustafa Kemal Atatürk mecbur olmadığı halde millete bir seçim beyannamesi yayınlamış. Dokuz madde. İnternetten bakın. Var. Dokuz madde. Dokuz maddenin dört maddesi askerlik süresinin kısaltılması, yedek subaylıkla iyileştirilmesi. Peki beş madde ne biliyor musunuz? Beş madde ne biliyor musunuz? Toplumda iyi bunu not edin. Toplumda adaleti sağlayacağız. Toplumda adaleti sağlayacağız. Toplumda kalkınmayı sağlayacağız. Liyakat kurumu geliştireceğiz. Adalet sistemi, kalkınma, hayat pahalılığını sona erdirme ve en son beşinci madde demokrasiyi geliştirme. Yıl bin dokuz yüz otuz. Serbest fırka kurduruluyor. Üç aşağı beş yukarı sunum farklı, ifadeler aynı. Yıl bin dokuz yüz kırk dokuz. Yeter söz milletin diyen rahmetli Menderes ve Celal Bayar üç aşağı beş yukarı demokrasiyi, millet iradesini öne çıkarıyor ama beş madde etrafında millete gelecek sunuyorlar. Yıl darbe oluyor, altmış darbesi. Adalet Partisi'nin başkanı Süleyman Demirel, partisinin ismi Adalet Partisi. Beş madde, beş, o beş problem var ya, bin dokuz yüz yirmi üçte millete söylenen beş tane problemin birini partisinin ismi yapıyor. Partisinin ismi Adalet Partisi. Milli Nizam kuruluyor, M H P geliyor, Milliyetçi Köylü Partisi, Güven Partisi, Özal derken yıl iki bin iki. Tayyip Bey çıkıyor piyasaya. Bu sefer problemin ikisini partinin ismi yapıyor. Adalet ve kalkınma. Şimdi partiler kuruluyor. Ne diyorlar? Yeni kurulan partilere bakın. Ne diyorlar? Adaleti sağlayacağız diyorlar. Ne diyorlar? Kalkınmayı sağlayacağız diyorlar. Ne diyorlar? Demokrasiyi güçlendireceğiz diyorlar. Ne diyorlar? Liyakati getireceğiz diyorlar. Ne diyorlar? Hayat pahalılığını sona erdireceğiz diyorlar.
Bu nasıl bir iştir ya? Yüz yıldır Türkiye'de hiç problemi halletmeden mi yürüdünüz? Neden temel problemleri aşmadan, çözmeden yürüdünüz? Sebep ne? Yüz yıl. Yıl bin dokuz yüz yirmi üç, yıl iki bin yirmi bir, aha yirmi iki. Yüz yıldır. Neden? İşte o kap var ya, kirli kap. O kirli kap sistem ne yazık ki aynen söylüyorum, kabın bu tarafında melek giriyor, siyasetçi veya normal bir adam gibi giriyor. Bu tarafına cin gibi çıkıyor. Cin oluyor, cin. Cin oluyor. Siyasi partiler Türkiye'de hizmet aracı değil. Siyasi partiler milletin meselesini çözen organlar değil. Nedir? Rant, çıkar, güç elde etme. Güç elde etme. Tayyip Bey şu an neyle meşgul biliyor musunuz? Gücü nasıl elinde tutarım, gücü nasıl devam ettiririm? Bu sistemin gereği. Adamın suçu yok. Adam girmiş kaba. Kap kirli, kirlenmeme, örselenmeme, başkalaşmamaz. Şansı yok. Şansı yok. Onun için biz ilk emirde, ilk ayakta, inkılabi bir düşünceyle siyasetin temel kuramını değişim ve dönüşüme uğratmak, insana hizmet eder hale getirmek, Farabi'nin ifadesiyle erdemli ve faziletli yol yapmak zorundayız. Aksi takdirde kim gelirse gelsin sonuçlar değişmez, iktidarlar değişir, isimler değişir, hal değişmez. Değişmez. İşin zor olduğunu biliyorum. İşin gerçekten zor. Gidiyoruz. Haşim Başkanım ifade etti. Her yere gidiyoruz. Dün Tekirdağ'daydık, Edirne'deydik sağ olsunlar. Bizi çok mutlu ettiler. Oturduk, sohbet ettik. Para var mı? Para var mı diyorlar. Para var mı? Bakıyorum, diğer arkadaşlara bakıyorum. Hazırda paramız yok. Bir kaynak böyle elle tutulur, müşahhas bir kaynak yok. Ama umut var, çıkım var. Eski bildiğimiz usul çıkın. Çıkın çıkın. Yani onun bunun oluşturduğu bir çıkın. Peki meşhur var mı? Meşhur. Meşhurlarınız var mı? Yarın bir gün eğer karar verilir, siyasete dönüştüğünüzde meşhurlarınız var mı? Kim var? Sizde para var mı? Vallahi meşhur da yok, para da yok. Peki nasıl becereceksiniz? Nasıl yapacaksınız?
Ben içerideyken hücremde bir tiyatro yazdım. Oynama nasip olmadı. Finalinde bıraktım. Hala da duruyor sarı kağıtlarla. Deliler özgürdür. Deliler özgürdür. Memleketin delileri yola çıkarken paraya bakmaz, sağına bakmaz, soluna bakmaz. Dost doğru sırat-ı müstakim üzere yürürler. İşte biz o delileriz. Biz o delileriz. Eğer deliler olmasa dünya değişmez, dünya güzel olmazdı. Güzelle doğru gitmezdi. Akılcı adamlar, çok akıllı adamlar menfaatçi oluyor. Adam menfaatini düşünüyor. Kar zarar hesabı yapa yapa sabahı buluyor. Sabahı bulunca da at alanı Üsküdar'a geçmiş oluyor. Onun için bu memleketin delileri, Muhsin Yazıcıoğlu'nun delileri Allah'ın izniyle böyle geldi, böyle gitmeyecek. Böyle geldi, böyle gitmeyecek. Gidişe itirazımız var diyeceğiz. Gidişe itirazımız var. Dur. İnsana göre, insanın şerefli yaşatılmasına göre, yarından endişe duymadan çoluk çocuğunun rızkını nasıl kazanacağız? Ya halimiz ne olacak diye uğrun uğrun düşünmeden yarını kucaklayacak bir sisteme, bir hayata kavuşması için Allah'ın izniyle biz o yolu da milletin önüne koyacağız. Ya neden? Gidin bunu Büyük Birlik'te yapın, M H P'de yapın, kötü partide, iyi partide, AK Parti'de, Kara Parti'de yapın diyenler var. Soruyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin, yani ülkücülerin bir iktidar talebi var mı? Var mı? Milletin önüne koydukları biz iktidar olmak istiyoruz, bu işi daha iyi yaparım dediklerini duydunuz mu? Kimi işaret ediyorlar? Başka bir partinin genel başkanını işaret ediyorlar. Bizim kurduğumuz ama bizim olmaktan çıkmış parti. Bir günden bir güne biz milletin ta- iktidarına talibiz. Bunlar kötü yapıyor, bunlar fena yapıyor, biz daha iyi yaparız dediler mi? Duydunuz mu? Yok. Diğerleri herkes bir hesap yapıyor. Türkiye'de yanaşma siyaseti çok yukarılarda. Yani yanaşma siyaseti. Biz Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşları gölgede durmayız. Gölgede duranın gölgesi olmaz. Hiçbir gölgede durmayacağız Allah'ın izniyle.
Milletin önüne üçüncü bir yolu koyacağız. Eğer arkadaşlarımız ittifakla siyah, siyasallaşmaya karar verirlerse. Milletin önüne üçüncü bir yol koyacağız. Millet İttifakı, Cumhur İttifakı. Pimpon topu gibi bir ona atıyor, bir ona atıyor. Yeter ya. Sen hiçbir siyasi figür, hiçbir siyasi genel başkan Allah'ın bize gönderdiği özel kullar falan değil. Kimse kahramanlık taslamasın, kimse kendisine kanat takmasın. Gece vakti olduğunda adamın uykusu geliyor, uyuyor. Tuvalet ihtiyacı oluyor, tuvalete gidiyor. Bazen inciniyor, bazen seviniyor. Normal bir insan. Bizim toplumun bazıları bunlara kanat takıyorlar. Yok efendim bu giderse ne olurmuş? Tayyip Bey'den sonrasını düşündünüz mü? Eğer giderse Türkiye'nin hali ne olur? Aha bu kadrolar var. Biz varız, biz, biz, biz. Biz varız Allah'ın izniyle. Bunu bütün millete duyuracağız. Buna inanmalısınız. Bu milletin önüne öyle bir gerçeklik koyacağız ki yalandan, hileden, hurdadan uzak, sahici, maskesiz yaşamayan siyasetçi.